Sevgili seyirciler, Özgür Şenyüz'le birlikteyiz. Gerçekten tırmanma yarışında dışarıdan bizim izlediğimiz kadarıyla güzel performans sergilemişti. Ancak son etapta bir spin attı ve biz 3 açıda çektik kendisini. Önce bir yarışın dinamiklerini ve neler yaşadığını sormak istiyorum. Ve tabii araç da yeni hazırlandı.
Evet.
Biraz anlatır mısın neler yaşadınız bu hafta sonu?
Şimdi aracımız bu sene bizim takımdaki en iyi durumdaki Palio. Delta Motorsport tarafından hazırlanan bir Palio. Tabii yeni hazırlandığı için motoru yapılmıştı arabanın. Deneme fırsatı kalmadı. Zaman yetişmedi. Yetişmeyince ayarlarıyla ilgili bazı sıkıntılar yaşadık. Onu tabii burada test etmiş olduk.
Evet.
Dün antrenmanda belliydi. Bir ileri bir geri ayar yapalım, avans yapalım derken bir türlü dengeyi tutturamadık. Araba devrilenmiyor. Artık ben de etap süresi gidince dedim ki biraz <laughs> şov yapayım, çekelim biraz el freni çekelim falan. son etap <laughs> Evet.
Vallahi biz de böyle bir şey bekliyorduk zaten.
Artık son etapta orada o noktada tam yapmışken gerekeni elektrik kesildi. Elektrikler kesilince döndük. Bir soğumadı, çalışmadı. Sonra çalıştırdım, devam ettim. Böyle bitti. Güzel, keyifliydi. Tabii bu etap çok güzel, çok zevkli bir etap.
Evet.
Bizim için çok şey öğrendiğimiz, çok şey gördüğümüz bir etap oldu. Takım olarak 6 arabayla geldiğimiz bir yarış oldu. Ege Asal adına gerçekten büyük bir olay yani.
Takım bu sene yani Ege Asal Motorspor bangır bangır geliyor. Vallahi süper.
Sağ olsun Mithat Diker Beyefendi, biliyorsunuz takımımızın sahibi. Bu sene dedi ki herkes ulusal yarışacak. Herkes dedi takım lisansını alalım. Herkesin araç kimlik kartlarını çıkartalım. Herkesin her şeyi tam olsun. tam Tıkır tıkır çok güzel bir takım halinde gidiyoruz şükür yani.
Çok güzel. Harika. Hem rallide hem tırmanmada devam ediyorsunuz.
Evet.
Takıma başarılar diliyorum. Sana da ayrıca başarılar diliyorum.
Ben de size tebrik ediyorum.
Bodrum'da görüşürüz.
Emeğiniz için tebrikler. Harikasınız gerçekten. İşiniz çok zor. Teşekkür ediyorum her şey için.
Ben de teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Kendine çok iyi bak kardeşim.
Abi dikkat et kendine. Çok